Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber yine eFootball 2025 oynuyoruz. Hemen o oyuna giriş yapalım. Maskem oldu lan. Giriş yapıyoruz şimdi oyuna. Ben şöyle şunları falan alalım. Sağlık sana. 2 gündür direkt vuruyoruz. Anlamadım artık. Ben şunu da alalım. Şuradan bunu açalım hemen. Ben şöyle geriye gelelim. Bildiğiniz gibi dünkü maçta toksik oyuncu olmuştuk. Ve orada Mbappe kırmızı kart yemişti. O yüzden hemen ben bir kadroyu düzenleyeyim, geri geleyim. O zaman haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kadroyu düzenledim. Mbappe yerine Ronaldo santraforda oynayacak. Hemen maça gidelim. Maça gidelim hemen. O zaman haydi maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geldik. Karşımızdaki rakip yabancı. Hava güzel. Yani güneşli bir hava. Şöyle santrayı kullandık şimdi. Fred. Van Dijk. Kunde. Kunde gönderdi. Madueke. Madueke. Taç bizim.
Kime kullanalım? Şöyle Madueke'ye gönderdik. Madueke. Madueke gönderdi. Ara pası Madueke geçmedi. Ben şöyle baskımızı yapalım. Çok boş birisi var orada. Baskımızı yapalım, yapalım baskımızı. Neyse ki yemedik golümüzü. Uzaklaştıralım. Uzaklaştırırız şimdi. Ronaldo. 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 Ronaldo gönderdi pasını. Geçemedik. Şöyle kaptık topu. Hakem tacı gösterdi. Baskımızı yapalım, yapalım baskımızı. Yapalım. Şimdi kaptık topu. Galeno. Fred. Fred. Gönderdi Neymar. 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 Neymar orta. Neymar o nasıl orta? Gol! Neymar o nasıl orta derken arkada bir kurnaz var. Arkada bir Gavi var. Ah. Bunu bekliyor şimdi ya. Ah, bari hızlı hızlı döndü. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Şimdi Neymar. Neymar geçemedi. Galeno. Galeno. Galeno şöyle çekti topu derken kaptırdı. Abdülkerim aldı oğlum onu. Aldı Abdülkerim. Neymar. Çok tehlikeli yerler. İçi boş bırakmayalım. Faali gösterdi hakem. Anlamıyorum bazen ya. Tehlikeli bir yerden serbest vuruşu kullanacaklar. Hadi kullan be. Şimdi barajdan döndü. Neymar'da kaldı o top. Kaldı da. İşte kaybetti sonra.
Hemen şöyle. Arkadaşım siz niye topu alıp kaybedip duruyorsunuz ya? Şöyle oyun açalım be. Madueke. Madueke. Madueke şöyle bas gönderdi Kunde. Kunde. Virgil van Dijk. Van Dijk'tan tehlikeli pas. Madueke. Madueke pasını gönder be oğlum be. Kunde ne yapıyorsun Kunde? İndir Ronaldo'nu. Ronaldo indir be. Şimdi Madueke. Madueke. Gidersin Madueke. Gidersin. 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 Pres at. Hadi be Madueke. Hadi be Madueke. Şimdi Van Dijk. Sert bir faul. Galeno. Neymar. Neymar. Neymar şık sıyrıldı. Neymar orta. Neymar niye hep arka direğe orta açıyor ya? Hiç ön direğe açmıyor. Aldığımız topu yine kaybettik. Çok dengesiz oynuyoruz bu maç biraz. Şimdi Abdülkerim. Donnarumma. Kunde. Kunde kaybetti. Topu ama taç bizim. Şimdi Kunde. Madueke. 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 Uza Madueke. Uza. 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 Ortana şimdi. Madueke. Orta. Orada kimse yok mu be? Baskımızı yapalım. Yapalım baskımızı. Şimdi Madueke. Madueke gönderdi pasını. O top yine geçmedi. Şimdi ama kaldı o top bizde. Yine kaybettik ve tehlikeli pozisyon top ağlarımızda. Ah. Kunde. Madueke. Gönderdi Gavi. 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 Pasını ver Gavi ya. Sinirlendirmeyin adamı. Ne gereği var onun ya. Elini al Donnarumma. Elini al. Kalecisin ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi Neymar. Neymar. Neymar bir çekti. Topu gönderdi. Vur. Vur. Lan vur. Sakin olmalıyım biraz.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Şimdi Gavi. Gavi gönderdi Madueke. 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 Sakin olacağım. Şimdi Kunde. Kunde. Ronaldo. Ronaldo vur. Cristiano Ronaldo. Dos Santos Aveiro. İlk yarının uzatmalarında golü bulduk. Kunde'nin bu güzel ortasında Ronaldo orada gol atamasaydı harbi. Bu niye beni bekletiyor ya? Öf. Bu hazır versin arkadaşlar. Sonra ikinci yarıya devam ederiz. Çünkü şimdi ilk yarı bitecek. O zaman haydi nereye yapalım? Şuraya yapalım. O zaman haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıya geçtik. Santra'yı rakip kullandı. Biz hemen baskımızı yaptık. Kaptık topu. Şimdi Ronaldo gönderdi Neymar. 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 O da gönderdi. Madueke vur. Madueke. Madueke de. Rakip gol sevincimizi geçti. Ha? Dakika 49. 3-1 öndeyiz. Baleno şimdi Neymar'ı gönderdi. Neymar. Neymar geçemedi rakibini. Abdülkerim kaydı ama alamadı topu. Şimdi uzun oynadık. Neymar. İndirir misin onu? İndiremedim. Şimdi aldık mı alamadık. Çok değişik şeyler oluyor. Orada bir karambol orada. Orta. Neyse ki direğin yanından dışarı.
Şimdi şöyle uzun oynayalım derken çok büyük bir hata yaptık. Çok büyük. Şimdi orta Abdülkerim indirir misin? İndirdin. Şimdi Ronaldo. Ronaldo gönder Neymar. Neymar. Neymar'dan şık şık bas. Fred. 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 Gönderdi Galeno. Galeno orta. Galeno orta. Orta. Korner. Korner. Korner aynen. Korneri şimdi kullanacağız. Fred niye kullanıyor arkadaşım ya? Heh, Messi var. Messi kullansın işte. Şimdi Messi. Messi orta. Güzel bir orta olmadı ön direğe. Hemen baskımızı yapalım. Yapalım baskımızı. Yapalım baskımızı.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.314 spettatori.
Şimdi Madueke. Madueke geçmedi o top. Şimdi Abdülkerim indiremesin. İndiremedi Abdülkerim. Aa, top bizde kaldı. Fred'e pas atsın diye tuşa bastım da. Fred'e gitmedi o top. Şimdi Neymar. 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 Gönderdi Galeno. Galeno orta aç. Taç bizim hocam. Taç bizim hocam. Taç bizim. Sövdüreceğim şimdi ana avrat ha. Tövbe estağfurullah. Şimdi uzun oynadık Ronaldo. Şimdi kim o, kim o? Messi. Messi. Ne oluyor lan? Şimdi Van Dijk. Van Dijk'tan büyük hata. Abdülkerim kay. Aferin Abdülkerim. Aferin Abdülkerim. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Vurdurma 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 vurdurma. Of. Bu ne lan? Bunun vücut ne oğlum öyle? Adam kas yapacağım derken Dönemez olmuş neredeyse. Şimdi uzun oynadık. Ronaldo indirir misin? İndirdin. Bize kaldı o top. Kayalım. Kaydık. Çok güzel kaydık hem de. Şimdi Van Dijk. Gönder Neymar. Neymar. Önümün boş olduğunu görmedim ki. Şöyle kayalım. Hoca deli mi edeceksin beni? Allah'ım ya. Deli edecek. Vallahi billahi de deli edecek. Şimdi aynen kanka oradan atacaksın değil mi? Aynen. Allah'ım ya. Şimdi Neymar. Neymar şöyle çekti. Ha bak buna da faul ver işte. Hadi. Seni gidi seni. Şöyle yakın oynayalım. Galeno. Galeno vallahi de deli edeceksiniz beni. Vallahi billahi ha. Sanız oğlum topu. Deli misiniz siz? Vallahi deliler. Billahi deliler ya. Oğlum niye önünden geçen top almıyorsun lan? Allah Allah. Van Dijk şimdi gönderdi Neymar. Galeno. Gönderdi Neymar. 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 Gönderdi Galeno. Galeno orta. Ronaldo! Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Farkı 3'e çıkarıyor.
Gol per il Milan. Ha segnato all'86esimo minuto, numero 11.
Ne oldu? Quit mi geldi? Oğlum video çekiyoruz. Çıkma lan. Bekliyoruz. İnşallah quit gelmemiştir. Quit gelmiş. Neyse, diyecek bir şey yok.
Yani bir şey demek istiyorum. Siz ne kadar geride olursanız olun, şu PES maçlarında çıkmayın arkadaşlar. Hani benim gibi ne bileyim, benim gibi bir video çekenler olabiliyor. Lütfen çıkmayın. Rica ediyorum sizlerden. 4-1 kazandık. Şu görevlerden hemen şunları alalım. Hemen hepsini alalım. Sonra şöyle gelip buradan da hepsini alalım. Şunu da alalım hemen. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.